Cenaze namazını kılacağız. Şehit İsmail Heniye'nin gıyabi cenaze namazını kıldıktan sonra da musallada
Terör devleti İsrail'in suikastı neticesinde kaybettik. Cenab-ı Hak makamını âli eylesin. Tabii bu bir soru tevcih etmek edebe mugayirdir, usule aykırıdır. Onun için Cenab-ı Hak
Her kişi niyetine.
Namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, dört tekbirle kılınan gıyabi cenaze namazına niyet edin. Uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.